Merhabalar, E Y dört programını kullanan kameraların kurulumu. Öncelikle program mağazamızda arattırıp indirdikten sonra programımıza giriş yapıp bir kişisel hesap oluşturmamız gerekiyor. En alttaki kısımdan kayıt olmak yazan yere tıklayarak hemen bu kısma mail adresimizi yazıyoruz. Altına da program için bir kişisel hesap şifresi oluşturuyoruz. Harf ve rakamlardan oluşacak. En son daha önce bu hesabı kaydettiğim için şu an kabul etmiyor. Alt kısımdan gönder diyerek hesap açma işlemini bitirebiliriz. Hesap açma işleminden sonra programımıza giriş yapacağız. Benim daha önce açılmış bir hesabım vardı. Şu an mevcut hesabımla program içerisine giriyorum. Şimdi kuruluma başlamadan önce öncelikle kameramızın enerjisini verdikten sonra ya da kameramızın açma kapama anahtarını açtıktan sonra bir dakika civarında bekliyoruz. Çünkü ürünlerin açılma süreleri ortalama bir dakika civarında sürüyor. Şimdi kameramızın açılıp kuruluma hazır hale gelip gelmediğini telefonumuzun Wi-Fi aratma bölümünden de anlayabiliriz. Wi-Fi aratma bölümüne girdiğimizde kameramız aynen bir modem sinyali gibi sinyal yayar. Bu sinyal burada görülür. Şu anda M C ile başlayan geri kalan rakamlar sizde farklılık gösterebilir. Görmüş olduğunuz bu sinyal kamerama ait bir sinyaldir. Şimdi öncelikle kurulumu Wi-Fi'siz olarak yapacağım ve daha sonra Wi-Fi'li ortama geçiş nasıl yapıldığını göstereceğim. Eğer bu sinyal sizde burada görünmüyorsa kameranıza reset atmanız gerekir. Almış olduğunuz cihazın reset butonu neresindeyse on on beş saniye basılı tutarak reset işlemini yapabilirsiniz. Daha sonra bir iki dakika içerisinde burada sinyal görünmeye başlayacaktır. Şimdi bu sinyalin üzerine tıklıyoruz. Aynen bir Wi-Fi ağına, yani bir modeme bağlanır gibi tamamen bağlanana kadar bekliyoruz. Bu kısımdan hemen geriye çıkmıyoruz ki bağlantımız kopmasın. Şimdi internet olmadan bağlı yazıyor. Wi-Fi bağlantısını koru şeklinde ayarı seçiyoruz. İnternet olmadan bağlı yazıyor. Bu durum telefondan telefona değişebilir. Bazı telefonlarda internet kullanılamıyor yazar. Bazılarında bağlandı yazar. Burada ne yazdığının hiçbir önemi yok. Önemli olan bu sinyale bağlanmanızdır. Sinyale bağlandıktan sonra program arayüzümüze giriyoruz. Gördüğünüz gibi cihazı hemen buldu. Üste ekleye tıklayın diye bize söylüyor zaten program. Ekleye tıklayın kısmına tıkladığınızda kamerayı lokal olarak program içerisine aldı şu anda.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda Wi-Fi'siz olarak kurulumu yaptı. Lokal olarak görüntüyü program içerisine aldı. Şimdi e, cihazı Wi-Fi'siz kullanacak kişiler bu şekilde kullanacak. Bu sinyali buradan bağlandıktan sonra program içerisine girip görüntüyü alabilir. Wi-Fi ile kurulum yaparsak eğer, yani cihazı Wi-Fi'li bir ortamda kullanacaksak şimdi Wi-Fi'ye geçiş aşamasını yapacağız. Ve Wi-Fi kurulumu bittikten sonra az önce bahsettiğim bu sinyal burada artık görünmeyecektir. Yani bu sinyale Wi-Fi'siz kullanacak modemi interneti olmayan kişilerin bu sinyale ihtiyacı var. Ve bu sinyali sürekli görecekler. Ama Wi-Fi kurulumu yaparsak bu sinyale zaten artık ihtiyacımız kalmıyor. Bu sinyal burada otomatik olarak kendini gizleyecektir. Artık görünmeyecektir. Şimdi bu şekilde bağlantıyı yaptıktan sonra hemen sağ alt köşedeki dişli çark butonuna tıklıyoruz. Evet, cihazımızın ayarlar bölümüne giriyoruz. Burada kablosuz bağlantı ayarları var. Kablosuz bağlantı ayarlarına tıkladığınızda program ve telefonunuz çevredeki Wi-Fi'leri otomatik olarak arattırır ve bize burada gösterir. Burada kendi modemimizi, yani kendi Wi-Fi'mizi seçiyoruz. Şu anda Wi-Fi cam yazan benim modemime aittir. Evet, modemimi seçtim. Şimdi modemimin şifresini girmemi istiyor. Hemen parola yazan yere de modem şifremi yazıyorum. Evet, modem şifremi de yazdıktan sonra OK kısmından kurulumu başlatıyoruz. Kablosuz kurulum başarılı dedi. Bu kısım bizi biraz bekletebilir. Bu arada telefonumuzun Wi-Fi aratma bölümüne girdiğimizde bu sinyalin birazdan buradan kaybolduğunu göreceğiz. Bu sinyal buradan kaybolacak ve telefonumuz otomatik olarak kendi Wi-Fi'mize bağlanacak ve görüntümüz ondan sonra gelecek. Şimdi bu sinyal e, sizde tekrar görünüyorsa, yani Wi-Fi kurulumunu yaptınız, bu sinyal kaybolmadı, tekrar geri geldi. Bu durumda Wi-Fi kurulumu başarısız oldu demektir. Çünkü bu sinyali burada görmemeniz gerekiyor. Bu sinyali görmeye devam ediyorsanız Wi-Fi kurulumunuz başarısız oldu demektir. Bunun da genelde sebepleri modem kaynaklı olabiliyor. Modem kaynaklı da ne gibi sebepler olabiliyor? Wi-Fi isminde veya şifresinde özel karakter, Türkçe karakter, noktalama işaretleri, alt tire, boşluk, bu tarz bir şey varsa, ki genelde Türk Telekom alt tire vesaire oluyor isimlerinde. Bunlarda hata olabiliyor. Wi-Fi kameralar bunları aşamıyor ve kurulum başarısız oluyor. Bu arada sayfamı yenilemeye devam ediyorum. Halen daha sinyal kaybolmadı. Kurulum aşaması hala devam ediyor. Program arayüzüne de bu arada bir girelim.
Boş sayfayı aşağıya doğru çekip bıraktığımızda yenileme yapacaktır. Beklemeye devam ediyoruz. Evet, şu anda kurulumu bitirdi. Wi-Fi aratma bölümünü tekrar kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi sinyal artık burada yok oldu, kayboldu. Ve şu anda Wi-Fi'ye bağlı olarak görüntüyü alabiliyoruz. Bu arada şu anda modeme biraz uzak kaldığım için biraz sorun yaşadım. Kurulumu yaparken e, cihazı, yani kameranızı modeme yakın bir yerde kurulumunu yaparsanız sorun olmayacaktır. Şu anda bulunduğum yerde biraz e, modem bayağı uzak kaldı, çekmiyor. Bunun dışında ayarlarla ilgili ayarlarla ilgili bir konuya değinmek istiyorum. T F kart ayarlarına girdiğinizde şu anda cihazımda bir takılı hafıza kartı olmadığı için uyarı veriyor. Fakat siz bir hafıza kartı taktıysanız burada biçim kısmından kartınızı formatlamanızı öneriyorum. Kartınızı formatladığınızda tamamen kamerayla uyumlu hale gelecektir. Ayrıca formatlama işlemini, yani bu biçimlendirme işlemini ayda bir yapmanızda da fayda vardır. Kartınız daha stabil çalışacak ve daha uzun ömürlü olacaktır. Bunun dışında ürün kullanımı basit zaten. Program kullanımı basit. Kullandıkça çözeceksinizdir. Geçmiş kayıtlara da hemen şu an gördüğünüz ekranda hafıza kart simgesinden, kart takılı değil şu anda diyor. Hafıza kart simgesinden geçmiş kayıtlara bakabilirsiniz. Ürünlere, alanlara hayırlı olmasını diliyorum.